Arkadaşlar bugün size alfabetik sıraya göre görevler yapıyoruz. Şimdi taş makas yapıyoruz.
Ve minik, ve minik misafirimiz var.
Hadi bakalım. Minik bir misafirimiz.
Atladı.
İsmi Limon.
Limon.
Şimdi taş makas yapıyoruz.
O da taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Bir sıfır.
Eymen hep taş yapıyor ama böyle olmaz. Eymen hep taş yapıyor. Bir daha. Bir daha. Berabere. Eymen bir daha. Tamam, sıkıntı değil. Arkadaşlar Limon beni kazandı.
Tamam.
Eymen A'la bir görev veriyor bana. Hemen versin bakalım.
Um, A harfiyle Ali yaz. A harfini şekerlerle A, A yaz.
Şekerlerle A yapayım. Hemen yaparım arkadaşlar.
Ve Ali yaz.
Şurada.
Ali.
Ali mi? A ve Ali.
A yaz.
Arkadaşlar. Sadece A mı yazayım?
Aa, Ali.
A yazmayayım yani, Ali yazayım.
Hı hı. Versene ya.
Dur.
Ben kameraman alayım.
Dur hadi tamam.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar göster burayı.
Bakın.
Şöyle A yap.
Bakın.
Ali'nin A'sını yapıyorum.
Bu lan. Arkadaşlar bakın Ali'nin A'sı. A.
Şimdi L yapıyorum.
Evet.
Ve Ali. Bunlar yok.
Ve minik misafirimiz.
Ali yaptım.
Ali yaptı.
Şimdi al yaptım. Şimdi Ali'sini de yapıyorum. Hem Ali'yi de yaptım arkadaşlar. Ali yazdı.
Ali de yaptı. Ve bakın.
Ali.
Ve bakın. Minik misafirimiz oturmuş. Minik misafirimiz. Bunun da şeyi var.
Ay, ay. Zaten benim kanalımda çekiyoruz. Ver hemen kamerayı. Şimdi ben B ile bir ceza veriyorum.
Neyle?
B ile. Ee, git.
Güç var onda.
Aynen G var. Ee,
Bir bardak su getir diyebilirsin.
yok. Hızlı balon. Birisinin kapısını çal ve kaç. Ben de gidiyorum arkadaşlar onunla. Ama buranın değil. Burası sayılmıyor.
Aha, şurası komşumuz.
Hayır, sayılmıyor orası. Dışarıda bir yere. Hemen gidiyor arkadaşlar hemen.
Zilini çalsam.
Hayır.
Ne?
Hala gidiyoruz. Hayır.
Zilini çalsam.
Hala zilini çalacağız. Kaçacağız.
Şuradaki.
Ben mahalleye. Gel. Orada kamera var hemen. Onun kamerası var. Şurada da açalım. Gidiyoruz.
Zaten
Arkadaşlar biz bence bunu D'de bitireceğiz. Part iki yapacağız. Değil mi hemen?
aynen.
Hemen şuradan atlayalım hoppala. <laughs> Bir şey var mı?
Cicik basacak.
Bas.
Hangisi?
Yok, en üsttekine bas. Kaçıyoruz.
Arkadaşlar basıp kaçtık.
<laughs> Şimdi cezayı o bana veriyor. C ile bir ceza.
Tamam.
Oh.
Sana sana
Yakalandı. Sığla başlıyor.
su.
Ç, C ile başlayan bir şey.
Bana ceviz bul. Ay ceviz bul.
Nereden bulayım?
Tamam tamam.
Allah Allah tövbe.
Evet. Cücü de. Ay cü. Ç. Cal. Yani çal. Birinin eşyasını çal.
Çalayım.
Hı.
Eymen.
Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum.
Tamam hadi çalıyoruz hadi.
Lan çalma çalma. İyi tamam çal.
Buradan çalacağım.
Telli çal şuradaki.
Yok Eymen senin zaten. Arkadaşlar iki tane şeker aldım.
Kanka kaç kaç?
Arkadaşım sadece izin verir. İki tane şeker çaldım. İki tane şeker aldım yani.
Aynen şekerim çaldı.
İki tane aldım. Hemen Ç ile bir ceza vereceğim ona. Ha. Çekirdek bul bana, çekirdek.
Annemi satayım, altına edeceğim.
Çekirdek bul. Çekirdek bul bana, çekirdek.
Bir tane tuvalete gitmem lazım.
Arkadaşlar videoyu durduruyorum.
Hayvanın karın.
Arkadaşlar videoyu devam ettiriyorum. Daha demin şurada şeker almıştım ya. O şekeri biz bir hırsız olmadığımız için geri yer, yerleştirdim yerine. Eymen tuvaletini yapmaya gitti. Ve bu cücük enişte de bize kaldı. Babası gözüküyor. Tamam mı? Şimdi burada bir çakmak buldum. Bakın. Böyle benim futbolcu eldivenim. Ekliyoruz. Ben videoyu durdurayım. Tamam mı? Videoyu durdurayım. Geldiğinde geri açarım. Tamam mı? Bay bay. Gitmiyorum ha. Video bitmiyor burada. Sadece durduruyorum. Okey. Anlarsınız.